Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Süper Lig devi için transfer açıklaması görüşmelerimiz devam ediyor. İstanbulspor forması giyen Gaoussou Diarra'nın temsilcisi genç futbolcuya birçok takımın ilgisinin olduğunu ve Beşiktaş'ın transfer için temaslara başladığını aktardı. İstanbulspor forması giyen Gaoussou Diarra performansıyla şimdiden birçok ekibi peşine taktı. yirmi iki yaşındaki futbolcunun menajeri Düzgün yaptığı açıklamada yaz transfer dönemi yaklaşıyor ve Diarra Avrupa'nın dört bir yanından ve Türkiye'den birçok kulübün ilgisini çekiyor. Şu anda farklı kulüplerle görüşmelerimiz devam ediyor. Lig bittiğinde resmi tekliflerin geleceğini düşünüyorum. Her şey olumlu yönde ve kulüp ile karar vermek için doğru anı bekliyoruz sözlerini sarf etti. Afrika Foot'taki habere göre Beşiktaş yirmi iki yaşındaki futbolcunun transferinde rakipleri Fenerbahçe ve Galatasaray'ı geri bırakmak için geride bırakmak için temaslara başladı. Bu konu hakkında da konuşan Buruçan Düzgün, İstanbulspor'daki macerasının başından bu yana oyuncu ve benimle sürekli iletişim halindeyiz. Hepimiz onun harika bir sezon geçirdiğini biliyoruz. Bu yaz birçok kulübün teklifinin olması ve ayrılması muhtemel. Bize gelen tekliflere göre ve İstanbulspor'un kararına göre hareket edeceğiz. Beşiktaş'ın teklifi henüz somut değil. Görüşmelerimiz devam ediyor. Oyuncunun serbest kalma bedelini henüz değerlendirmeyen İstanbulspor ile tam bir anlaşmaya varmayı bekliyoruz diye konuştu. İstanbulspor forması altında bu sezon otuz yedi maça çıkan Malili futbolcu on altı gol iki gol pası verdi. yirmi iki yaşındaki Diarra'nın İstanbulspor ile iki bin yirmi dokuz yılına kadar kontratı devam ediyor. Oyuncunun kariyerinde çok ilginç bir hikaye var. Türkiye'ye üniversite eğitimi için gelen Diarra'nın daha önce profesyonel maçı yok. Tuzla Spor ile profesyonel kontrat imzalayan Malili oyuncu Tuzla Spor'un küme düşme hattından kurtulamamasından dolayı süre alamamıştı. Tuzla Spor'un T F F ikinci Lig'e düştükten sonra yabancı kuralı nedeniyle kulüpten ayrıldı. Daha sonra İstanbulspor ile deneme idmanlarına çıkan Diarra henüz üçüncü gününde teknik direktör Osman Zeki Korkmaz'ın beğenisini kazandı. İstanbulspor ile resmi kontrat imzaladı. Öte yandan Avrupa takımlarından Young Boys, Lille, Glasgow Rangers'da oyuncuyu takip eden takımlar arasında.